Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi yepyeni bir formatla karşınızdayım. Uzun zamandır aklımdaki bir projeydi Baba Haber. Logo tasarımı vesairesi, formatı tamamı hazırdı. Ama bir türlü vakit bulup hayata geçiremedim. Bundan sonra inşallah haftada bir, en geç haftada bir tabii e, gündemin yoğunluğuna bağlı. E, önemli meselelerde daha sık aralıklarla da olabilir. En geç haftada bir, e, bir haber bülteniyle son birkaç günde olan bitenin özetini geçmek istiyorum. Tabii format dahilinde çok sayıda e, rastladığım, bana gönderilen, ilginç bulduğum e, videoları da sizinle paylaşacağım inşallah. Tabii ki bu haber formatı sosyal medyada yayınlanan e, bir haber formatı olduğu için böyle televizyonlardan alışa geldiğiniz iyi akşamlar, şimdi haberleri sunuyoruz modunda olmayacak. Çok daha relax, çok daha dost sohbeti tadında son günlerde olan bitenin özetini size aktarmaya çalışacağım. Şimdi tabii öncelikli gündem korona. Tedirginlikle bekliyoruz. Ben şu anda Almanya'da mahsur kaldım diyebilirim. Giriş çıkışlar kapatıldı. Almanya'da sınırlarını kapattı komşularına karşı. Avrupa Birliği'nde düşünülemeyecek bir senaryo. Schengen uygulamasını biliyorsunuz, doksanlı yıllardan beri süregelen Schengen uygulaması sayesinde Avrupa Birliği'nde Avrupa Birliği'ne e, dahil ülkelerin hiçbirisinin birbirlerine sınır kontrolü uygulamaması prensibi var. Bu prensip e, birkaç gündür askıda. Bu uygulamayı ilk askıya alan ülkelerin de ilk önce Avrupa Birliği'ne geç dahil olan ülkeler olması da enteresan. Son olarak Almanya'da pazartesinden itibaren Fransa, İsviçre, Avusturya ile e, sınırlarını kapatacağını bildirdi. Türkiye dokuz Avrupa ülkesine e, sınırlarını kapattı. Tabii bu Almanya'da yaşayan, Fransa'da yaşayan, Hollanda'da, Belçika'da yaşayan çok sayıda Türk vatandaşı, Avusturya'da yaşayan çok sayıda Türk vatandaşını da tedirgin etti. Burada yaşayan Türklerin istedikleri anda dönememeleri kendilerini tabii ki düşündürüyor. Ama bu tabii çok olağanüstü bir durum olduğu için buradan e, ülkemizin bu uygulamasına da anlayış göstermek zorundayız. Ben özellikle de Türkiye'ye gitmek isteyen, işte bunu gitmek için her yolu zorlayan arkadaşlara da şunu seslenmek istiyorum. Avrupa'da e, enfeksiyon sayıları çok yüksek. Büyük ihtimalle birçoğumuz farkında olmadan enfekte olduk. Korona taşıyıcısıyız. Büyük ihtimalle. Ve ülkemize bu enfeksiyonu taşımak da çok mantıklı değil. Çok vatansever bir hareket değil diye düşünüyorum. Sabredin. Eninde sonunda e, bu sınırlar açılacak.
Bol bol gider geliriz diye düşünüyorum. Devletlerin almış olduğu bu önlemlerin çok işe yarayacağını düşünmüyorum. Çünkü bu nozokomiyal bir enfeksiyon. dört buçuk metreden hava yoluyla bulaşan, hani bazı uzman görüşleri bir metre diyor ama dört buçuk metre diyen de var. Hava yoluyla, teneffüs yoluyla bulaşan bir virüs. Bu virüsle mücadele etmenin en önemli stratejisi tabii ki e, ya aşı olacaktır ya da nüfusun büyük bir kesiminin bu virüse karşı bağışıklık geliştirmesi olacaktır. Bu sayede virüsün yayılımı durdurulabilir. En azından şu safhada yapılması gereken en önemli şey yaşlıları ve kronik hastaları korumak olacak. Çünkü virüsün en büyük zarar verdiği kişiler bunlar. Bunu hepimiz biliyoruz. Bu virüs en büyük zararı ekonomiye verecek yani. Bunda şüphe yok. Çünkü şu anda bile borsalar hiç görülmemiş bir şekilde tepe taklak oldu dünya genelinde. Türkiye'nin bu süreçte göstermiş olduğu performans gerçekten benim göğsümü kabartıyor. Çünkü civar ülkelerimizde bu virüsün açmış olduğu tahribatı, enfeksiyon sayısını göz önünde bulundurursak Avrupa ülkeleriyle kıyasladığımız zaman Türkiye'deki gerek enfeksiyon sayısının azlığı, gerekse de alınan tedbirlerin e, ne kadar iyi olduğunu rahatlıkla görebiliyorsunuz. Mesela görmüşsünüzdür görüntüleri. E, Belediyeler kamu alanlarını dezenfekte ediyor. Kamuya açık alanları dezenfekte ediyor. Bu şu an için Avrupa'da düşünülemez. Çünkü Almanya'da mesela Avrupa Birliği'nin motoru konumundaki Almanya'da dahi şu an hastanelerde dezenfektan sıkıntısı çekiliyor. E, muayenehanelerde dezenfektanın tükendiği için doktorlar çalışamıyor. Çok enteresan. Türkiye'nin bu kadar hazırlıklı olması, Türkiye'nin e, bu sürece böyle hazır girmesi gerçekten sevindirici. Ben şunu da biliyorum. Türkiye'ye ben hemen hemen haftada bir veya iki defa girip çıkan bir insan olarak gümrüklerde yaklaşık bir buçuk aydır termal kameralarla kontrollerin yapıldığını gözlemlemiştim. Almanya'ya dönüşte veya Fransa'ya gidişte, Fransa'ya dönüşte hiçbir şekilde böyle bir kontrolle karşılaşmıyordunuz. Yani bu konuda gerçekten Sağlık Bakanlığımız göz doldurdu. İnşallah bu şekilde devam eder, bu şekilde seyreder e, bu süreç. Ülkemiz bunu en az zayiatla atlatır. Böyle güzel yürütülen bir süreçte dahi hani geçenlerde ben diyordum hani neye muhalefet edecekler acaba bunlar diye. Çünkü bizim hayal bile edemeyeceğimiz şeylere muhalefet etmekte çok becerikli bizim muhalefetimiz. Bu dönen umreciler üzerinden bir polemik başladı. Zaten umreye karşı özel bir gıcığı olan, hac ibadetine karşı özel bir e, antipatisi olan o kesimin bu umreden dönenlere karşı yürütmüş oldukları çirkin kampanya çok çok enteresan. Tabii ki e, ülkemizdeki riski en aza indirgeyebilmek için oradan dönenlerin karantinaya alınması doğru. Ama zaten umreye, hacca, İslam'la alakalı olan her şeye gıcığı olan bu adamlar bunu fırsat bilip bunun üzerinden işte gönderilmemeleri gerekirdi falan şudur budur diye e, polemikler ortaya çıkarıyorlar. Mesela Türk Tabipler Birliği umreye gidişlere izin verilmemeliydi demiş. Oysa zaten yirmi yedi Şubat'tan beri Umre'ye gidişlere izin verilmiyor. Ama Tabipler Birliği enteresan zaten. Tabiplikten başka her şeyi yapıyorlar maşallah. Korona ile alakalı pek bir paylaşımını göremedim ben. Böyle ufak tefek e, kopyala yapıştır yaptılar birkaç defa. Ama e, Tabipler Birliği işte üçüncü Köprü, Havalimanı, e, Kanal İstanbul projeleri falan gündem olduğu zaman hemen dile gelip olmasını istemezlik falan diyen bir ekip. Demek ki bu koronavirüsü çok ilgi alanlarına girmiyor ki bu konuda çok fazla ses çıkarmıyorlardı. Ama şimdi gün doğdu onlara da. Çünkü e, bir ibadete karalayabilecekler. İtalya'da durum ciddiyetini koruyor. Burada size bir video göstermek istiyorum. Bakın çok enteresan. Ee, olayın boyutlarını anlayabilmeniz için çok çarpıcı bir örnek. Bugün, sadece bugün İtalya'da üç yüz kırk altı kişi öldü. Bu arada bunu da belirtmeden geçemeyeceğim. Evet, video bu. Videoda e, bir vatandaş, İtalya'da bir vatandaş
Così solo per darvi un'idea come
e, Şubat ayının ölüm ilanlarıyla Mart ayının ölüm ilanlarını birbiriyle kıyaslıyor.
l'Eco di Bergamo,
Aradaki fark korkunç.
una pagina
dokuz kat bir fark var.
e un qualcosina. Andiamo invece a guardare il L'Eco di Bergamo di oggi, venerdì tredici marzo. Una, due, tre, quattro, cinque, sei, sette, otto, nove e dieci. Una semplice influenza. Grazie.
Evet, kolonya tüketiminde Nirvana'ya çıktık bu arada. Ee, iyi ki kolonya var. Kolonya alışkanlığı bizden başka, e, ben başka hiçbir millette rastlamadım. İşte eve gelen misafire kolonya ikram etme falan gibi bir adeti başka hiçbir yerde rastlamadım. Ama güzel bir şey. Kolonya dezenfektan kadar etkili bu virüse karşı. Her virüse, bakteriye karşı daha doğrusu. Ee, bu alışkanlığı devam ettirmek lazım. Tabii bu alışkanlığı yanlış anlayanlar da var.
Bir bak bir abi. Bak bir dök eline dök. Dur. Bak bir aynen bir tadına bak.
Dur, olmadı.
Yok bunda bir şey yok bunda.
Allah seni lan, içme lan, içme lan, içme lan.
Alkol yok bunda, alkol yok. Abi alkol var mı bunda? Alkol var mı? Oğlum bıraksana adamı.
Oğlum ölür ölür lan, dur lan.
Ya ona bir şey olur mu ya?
La olur mu, ben dayanıklıyım, sen bana öyle olur.
Yeter. Ya onda alkol bile yok ama. Yeter.
Oğlum alkol.
Şöyle bir taktım.
Dayıcım alkol var mı onda?
Tabii bu korona krizi ülke vatandaşlarının, farklı ülke vatandaşlarının beden temizliğine bakışlarını da gündeme getirdi özellikle. Ben daha önce birkaç defa e, İtalya'ya gitmiştim. İtalyanlar çok güzel giyiniyor. E, İyi de yemek yapıyorlar. Ama İtalyanlar enteresan bir şekilde beden hijyenlerine çok dikkat etmiyor. Bunu görüyorsunuz, anlıyorsunuz. Tabii her ülkenin kendine ait bir kültürü var. Her ülkenin kendine ait bir geleneği, göreneği var ama beden temizliği konusunda gerçekten Avrupa'da e, çok ciddi mesafe kat edilmesi lazım diye düşünüyorum. Mesela e, taharet olayını bilmez Avrupalılar. Bilmiyorlar yani. E, Türklerin evine misafirliğe gelen Alman ve işte diğer ülkelerden insanlar genelde e, tuvalette ibrik gördükleri zaman gözleri çiçek arar. Hani bu ibrik çiçek sulamak için var diye düşünürler. Akıllarına gelmez onunla poponun yıkanacağı. Enteresan da bir tablo var burada. Ee, size göstermek istediğim, paylaşmak istediğim tuvaletten sonra el yıkama oranları. Evet, burada Almanya'da ben bunun yüzde yetmiş sekiz olacağını da işin açıkçası inanmıyorum. Çünkü umumi tuvaletleri burada kullandığınız zaman görüyorsunuz zaten. Siz tuvaletten çıkıp elinizi yıkarken arkanızdan e, Almanlar geçip gidiyor yani. Hatta büyük tuvaletten sonra dahi genelde e, ellerini yıkamayan insanlara rast geliyorsunuz. Küçük tuvaletten sonra zaten geneli yıkamaz. Enteresan bir hijyen anlayışları var Avrupalıların. Hani çok medeni zannederiz biz. Ta-, görmeyenler, bilmeyenler, e, Türkiye'de oturup Avrupa'ya hayranlık besleyenler bilsin bunu. E, o çok medeni zannettiğiniz Avrupalılar kendi beden temizlikleriyle alakalı birçok şeyde oldukları gibi sınıfta kalıyorlar. E, bu bağlamda <laughs> şuna ben çok gülüyorum. Korkmayın, bir birini göstereceğim size. Bu daha önce C N N Türk'te e, katılmış olduğu bir programda, Serra Yılmaz bu arada. Herkes suratı gördüğü zaman şey yapar da ismini genelde kimse bilmez. Türk olmak benim suçum değil demişti. Başörtüleri öcü demişti falan filan. Sonunda Türkiye'yi beğenmeyip gidip İtalya'ya yerleşmişti. Şimdi de beni buradan alın diyormuş falan. Ee, vallahi almayın. <laughs> Yani başka bir şey diyemeyeceğim, almayın. Bir de şu da var. Ee, şimdi Avrupa'ya gidip orayı gezen, işte Eyfel Kulesi'nin önünde resim çekilen, Amsterdam'da Red Light'larda gezen falanlar, bunlar döndüğü zaman sıkıntı yok. Hiç kimse karantinaya alın falan demiyor ama e, Suudi Arabistan'dan dönen umrecilere ver yansın ediyorlar. Yani orada asıl mesele korona değil, orada asıl mesele ya bulmuşken Müslümanın bir açığını saldıralım yani. Bildiğimiz klasik ee, taktikler bunlar. Cristiano Ronaldo bu arada ada satın almış. Ailesiyle birlikte ee, korona krizi bitene kadar orada kalacak. Bir de bunun Portekiz'de otelleri var. Onları derini hastaneye çevirip korona e, doktor da tutup tabii korona hastalarına ücretsiz imkan sağlayacakmış. Tedavi imkanı sağlayacakmış. Cristiano Ronaldo biliyorsunuz Filistinlere yapmış olduğu çok sayıda destek mesajıyla e, ve bağışla aslında hepimizin gönüllerini fetheden bir sporcu. Adada mutluluklar diliyoruz kendisine. Ne diyelim yani. Gözü olanın gözü çıksın. Bu koronavirüs aslında bize en çok neyi gösterdi biliyor musunuz? Ee, ölmekten ne kadar çok korktuğumuzu, bu hayata ne kadar bağlı olduğumuzu, hayatta kalmak üzere programlı olduğumuzu bize gösterdi. Ama olaya biraz daha böyle İslami pencereden baktığınızda tabii ki tevekkülle birlikte kaderimize ve ecelimize bir teslimiyet var. Bütün tedbirleri ele aldıktan sonra. E, çünkü kader konusunda hani başımıza ne gelecekse gelecek diyen arkadaşlara çoğu zaman şu örneği veriyorum. Allah Resulü'nün sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis var. Hayat-ı sahabede geçiyor yanlış hatırlamıyorsam. Allah Resulü sahabesiyle birlikte, arkadaşlarıyla birlikte bir yerden bir yere giderken işte böyle yıkılmak üzere olan bir duvarın yanından geçerken yolunu değiştiriyor. Sahabe diyorlar ki ya Resulallah kaderden mi kaçıyorsun? O da diyor ki evet, bir kaderden bir başka kadere kaçıyorum. Bu bize şunu gösteriyor. Demek ki insan almış olduğu tedbirlerle, e, yapmış olduğu şeylerle kendi kaderine etki edebiliyor. Bu arada maske üreticilerinin de keyfi yerinde tabii ki. Türkiye'nin günlük bir buçuk milyar maske üretme kapasitesi var. Dünyada Çin'den sonra en çok maske üretme kapasitesine sahip ülkeyiz. Ee, Çin'de çalışmadığına göre en çok maske üretme kapasitesine sahip ülkeyiz. Keyifler tıkırında böyle de bir çalışma yapmışlar. Ben çok güldüm. Şimdi biz dünyanın en uçuk kaçık milletiyiz. Ben bunu net söyleyebilirim. Dünyayı görmüş bir adam olarak bunu net söyleyebilirim. Gitmediğim yer kalmadı. Ee, her şeyden <laughs> bir eğlence aracı çıkarmasını çok iyi biliyoruz. Ama ben bu şeyi çok, yani bu eve kapanma olayını bizimkilere çok fazla sökeceğini düşünmüyorum ben bunu. <laughs> Yani bizim millet üç günden fazla evde duramaz. Durursa da fecaatle sonuçlanır. Yani koronadan daha büyük sıkıntılar ortaya çıkabilir diye düşünüyorum. Çin'de bu karantinaların sonucu e, kendini belli etmeye başladı. Karantinalar açılır açılmaz mesela bazı bölgelerde karantina e, uygulaması kaldırıldı. Açılır açılmaz e, evli çiftlerin ço- birçoğu koşa koşa gidip boşanma başvurusunda bulunmuş. Bu arada enteresan bir şekilde bir de tuvalet kağıdı kıtlığı var. Yani e, Avrupa'da, Avrupa'nın birçok yerinde reyonlarda insanlar birbirleriyle kavga ediyor tuvalet kağıdı için. Ee, dediğim gibi Avrupalı tahareti bilmediği için tuvalet kağıdının olmaması demek e, çok kötü. <laughs> Aslında şöyle bir şey düşündüm. Hani dedim ki yani bir video çekip Almanca veya İngilizce, Fransızca, İtalyanca video çekip anlatsak mı? Hani taharet alabiliyorsunuz, suyla yıkanabiliyorsunuz diye. Ama bunun bir şekilde e, adamların anlayabilmesi için gösterilmesi gerekiyor.
Orada takıldım ben. Bir animasyon falan hazırlayabilecek arkadaş varsa benimle paylaşırsa e, ben bunu Almanca, İngilizce vesaire bu dillerde e, seslendirebilirim yani. Bir de şu da var. Yani bunu da görmek lazım. Böyle bazı tipler var. Bunlar e, biliyorsunuz bunları. Bunlar işte televizyona her çıktıklarında kıyamet senaryosu çizerler zaten. Yıllardır yani on on beş yıldır şöyle olacak böyle olacak diye. Ve her krizde de bunlar ortaya çıkmış da ben size söylemiştim der ama her krizde geçip gider. Ben bu korona krizinin öyle, evet ekonomiye büyük zarar açacak, birçok şey farklı olacak ama böyle dünyanın altını üstüne getirebilecek potansiyele sahip olduğuna inanmıyorum. Bu virüsün ölümcüllüğü ortada. Kimler için tehlikeli olduğu da ortada. Yani çok şey yapmamak lazım. Çok e, işte kıyamet kopuyor moduna girmemek lazım. Çünkü kıyamet kopmayacak. Daha henüz. E, gerçi bu arada Google'da da en çok aranan şeylerden biri kıyamet alametleri. E, daha meseleyi İslami açıdan ele aldığımız zaman daha kıyametin kopması için çok şeyin olması lazım. Birçok WhatsApp mesajı geliyor. Virüsle alakalı, pandemiyle alakalı, Almanca, Fransızca, İngilizce vesaire. Geçenlerde yani bunların birçoğunun asparagas olduğu, birçoğunun fake haber olduğu çok belirgin ama geçenlerde beni de düşündüren bir WhatsApp mesajı geldi. Bir Alman bayan e, Viyana Üniversitesi'nde çalıştığını söylüyor ve bu üniversitede yapılan bir araştırmaya göre bu korona enfeksiyonu geçirip de ölenlerin tamamının ibuprofen kullandığını, ateşlenir ateşlenmez ibuprofen kullandığını ve bu ibuprofenin virüsün yayılmasına ve hastanın virüse karşı direncinin kırılmasına sebep olduğunu iddia etti. İbuprofen birçok bildiğimiz ilaçta bulunan bir, e, mesela Nurofen var, şu var, bu var. Bir, birçoğunda, birçok ağrı kesicide ibuprofen var. Ben bunu ilk başta çok fazla ciddiye almadım. İşte bir WhatsApp mesajı, yani büyük ihtimalle e, fake bir haberdir diye düşündüm ama dün Fransa e, Sağlık Bakanı da buna benzer bir açıklama yaptı. Dedi ki anti-enflamatuar ilaçlar, yani e, diklofenak, e, naproxen, ibuprofen, hepsi bir grup bu ilaçların. E, bunların kullanımı riski artırdığından bahsetti. E, bazı haber sitelerine de düştü. Türkiye, Türk haber sitelerine düştü. Aklınızda bulunsun. E, parasetamol mesela bu grubun içinde değil. Anti-enflamatuar ilaçların içinde değil ama yine ateş düşürüyor. Tabii, ama tabii en doğrusu ateşe nasıl müdahale edilmesi gerektiğini bir hastayı muayene eden hekimin karar vermesi. Bu arada Hindistan'dan da enteresan görüntüler geliyor. Ee, Hindistan'da inekler biliyorsunuz kutsal varlıklar. Tapıyorlar. İnek idrarının koronavirüsünü öldürdüğüne inanan Hindistanlı arkadaşlar. Evet, bu aralar Müslüman katletmeye ara vermişler. Orada da büyük bir mezalim var biliyorsunuz. İnek idrarı içiyorlar. Afiyet olsun diyelim. Şimdi geçenlerde Ece Üner, ki Ece Üner kimdir diyecek olursanız, Ece Üner Habertürk, e, pardon Show T V ana haber spikeri. E, bu ablamız. Evet, Ece Üner'le e, Ahmet Hakan arasında bir polemik yaşanıyor. Krizi fırsata çevirip stokçuluk yapan esnafla alakalı yorum yaparken işte beş, namaz beş vakit farz ama e, ahlak yirmi dört saat farz demiş. Bu söylem aslında içerik olarak doğru. Namaz beş vakit farz, düzgün ve doğru adam olmak yirmi dört saat farz. Ama burada Ece Üner'in ince bir dokundurması var. Sanki işte bu stokçuluğu yapanların tamamı muhafazakar cenahın mensupları. Bu stokçuluğu yapanlar tamamı beş vakit namazında niyazında. O seksenli doksanlı yılların Yeşilçam filmlerinden hatırladığımız, gösterilmeye çalışılan, öyle gösterilmeye çalışılan, cebinde Milli Gazete'yle gezen üçkağıtçı hacı tipler, e, bir gönderme yapıyormuş gibi oldu Ece Üner'in bu söylemi. Tabii de yaşına bakılırsa e, büyük ihtimalle yetmişlerin çocuğu bu ablamız. E, öyle bir şeyde büyüdüğü için öyle biliyor demek ki. Öyle görmüş, öyle bir algı operasyonlarına maruz kalarak büyüdüğü için, e, doğrusu da kendisine anlatılmadığı için belki ailesi tarafından öyle bir algıya sahip olabilir. Müslüman dendiğinde aklına işte üçkağıtçı, kadın göbeğine muska yapan e, tipler geliyor olabilir. Ahmet Hakan burada e, muhafazakar camianın savunmacılığına soyunmuş. Son dönemlerde biliyorsunuz Ahmet Hakan'la muhafazakar cenahın arasında böyle bir yakınlaşma var. Ama Ahmet Hakan bu yani. Biz geçmişte yaptıklarını da unutmuş değiliz. Yani ben şahsen unutmuş değilim. Ahmet Hakan iyi bir kalem, e, iyi bir yazar. Ben köşe yazılarını keyifle okuyorum. İşime gelmeyen görüşlerini dahi e, güzel bir dille anlatışını beğeniyorum. Ama Ahmet Hakan'ı ben muhafazakar camianın bir parçası olarak görmüyorum. Çünkü geçmişte yapmış olduklarını göz önünde bulundurursak, e, bu mahalleler arası sürekli gitgellerini göz önünde bulundurmuş olursak, ileride bir hayal kırıklığına uğramamak için bize yakın görmeme taraftarıyım ben. Kavak rüzgara göre yatar. Ahmet Hakan'ın yatmak için rüzgara bile ihtiyacı yok. Böyle bir enteresan yapısı var. Tabii herkesin kendi tercihi. Herkes hayatını nasıl yaşayacağını kendi bilir. Nasıl yaşayacağını kendi bilir. Ama bu bunların arasındaki polemik tam gaz devam ediyor. Ahmet Hakan burada işte Ece Üner'e bir sürü laf sokmuş. İşte e, nereden biliyorsun bunların beş vakit namaz kıldığını? Nereden biliyorsun bunların işte muhafazakar cenahtan olduğunu mealinde. Ece Üner de işte ben günün adamı değil hakikatin adamı olmaya çalışıyorum falan diye cevap vermiş. Şimdi bir de araya Fatih Altaylı girmiş. O da demiş ki bir ara Aydın Doğan'la yemeğe oturup önüne şarap çektikten sonra laiklik tacirlerinin sesi olmaya soyunan Ahmet Hakan şimdi bir kez daha dönerek din tacirlerinin sesi olmaya soyunmuş olmalı ki diye devam eden bir yazısı var. Fatih Altaylı da işte o demin bahsettiğim Ahmet Hakan'ın o kendine has yapısıyla alakalı bir göndermede bulunmuş. Kavga ediyorlar, enteresan. Etsinler. Fatih Altaylı'nın yirmi sekiz Şubat döneminde atmış olduğu, yirmi sekiz Şubat döneminde yazmış olduğu insanlık düşmanı yazılar da ortada duruyor. Fatih Altaylı dünya görüşü ne olursa olsun e, donanımlı bir entelektüeldir. İslami konular haricinde her şeyi çok iyi biliyor. Evet.
İlk yayınımızı da böylelikle sonlandırmış olalım. Ee, umarım beğenmişsinizdir. YouTube'dan abone olursanız sevinirim. Ee, sosyal medya adreslerimi bu aşağılarda bir yerde görüyor olmanız lazım. Ben bundan sonra e, birkaç günde bir böyle gündemi değerlendirmeye çalıştım. Bugün çok fazla gündeme giremedik. Gerçi koronadan başka da bir gündem yok işin aslı. Ee, gündemi değerlendirmeye çalıştığım videolarla e, huzurlarınızda olacağım. Umarım beğenirsiniz. Ee, beğenip beğenmediğinize dair yorum yaparsanız sevinirim. Ee, varsa bir eleştiriniz, o da bana katkı sağlayacaktır. Ee, ona da ondan da memnun olurum yorum kısmına yazarsanız.